Ve siyasetten bir haberle devam edeceğiz. Aday adayları da seçim çalışmalarını sürdürüyor. Bu isimlerden biri AK Parti Pamukkale Belediye Başkan aday adayı Avukat Mehmet Ali Yılmaz. Yılmaz hem ev ziyaretleri yapıyor hem de esnafı ziyaret ediyor. Son olarak Yılmaz'ın programında Karşıyaka'daki bir ev ziyareti vardı. Burada ev halkıyla bir araya geldi ve sohbet etti. AK Parti Pamukkale İlçesi Belediye Başkan aday adayı olan Avukat Mehmet Ali Yılmaz, esnaflarla ve ev ziyaretlerinde vatandaşlarla bir araya gelmeye devam ediyor. Vatandaşlarla sürekli istişare halinde olan Yılmaz, tek davasının Pamukkale ilçesi olduğunu söyledi. Karşıyaka Mahallesi'nde oturan Abdurrahman İmer ve Kadir Solak'ın evine misafir olan aday adayı Yılmaz, ev halkıyla burada sohbet etti.
Benim hedefimdeki belediyecilik anlayışı hep birlikte karar verdiğimiz, sorunlara birlikte çözüm bulduğumuz bir belediyecilik anlayışı. Elbette Karşıyaka Mahallesi'nde sizler yaşayanları olarak bu mahallenin ana problemlerini, çözümlerini ve çözüm önerilerini benden daha iyi tercih ve takdir etme hakkına sahipsiniz. Cankurtaran'dan Kınıklı'ya, Pamukkale ilçemizin tamamında eşit ve adil bir yönetimi sizlere söz veriyorum. Hep birlikte Pamukkale ilçemizi yönetelim diyorum. Önerileriniz, sıkıntılarınız, sorunlarınız, bunları konuşmak için buradayım. Problemleri, sorunları paylaşmanızı istiyorum.
Aman teyzem boynu ben neyin televizyon.